Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle modern bisküvili pasta yapacağız. Bu benim ilk kendi sesimle olan videom. Hemen tarifin yapımına başlayalım. Öncelikle tenceremize bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker, bir litre süt, üç tepeleme yemek kaşığı un, üç tepeleme yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı kakao ve bir adet yumurtayı alıp topak kalmaması için mikserle çırpalım. Ocağımızın altını açalım ve muhallebimiz göz göz olup koyulaşınca altını kapatalım. İçerisine bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağını alıp karıştıralım. Bu noktada varsa çikolata ekleyelim. Tadı daha güzel olacaktır. üç paket petibör bisküviyi videodaki gibi dizelim.
I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down again and again and again. And I'm paranoid, what's under my skin. I got careless eyes to let you back in. Why do I do?
Bisküvileri bu şekilde düzelim. Yaptığımız pastayı buzdolabına kaldıralım ve iki üç saat dinlendikten sonra kelepçeli kalıptan dikkatlice çıkartalım. Önceden çırpmış olduğum krem şantiyi de pastamıza sürelim. Krem şantimizi böyle sürelim. Ayrı bir yerde çikolata sosu hazırlayalım. Bir paket çikolata sosu, iki buçuk su bardağı süt, onu karıştırıp güzelce pişirelim. Ve çikolata sosumuzu pastamızın üzerine dökelim. Bu noktada çikolata sosumuzun soğuk olması önemli. Sıcak olursa krem şantiyi eritebilir. Arkadaşlar, bu pasta tarifini Rümeysa Mutfakta adlı Instagram kanalından aldım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten de tadı çok güzel oluyor.
Çikolata sosumuzu sürdükten sonra hemen dolaba kaldıralım. Ve dilediğimiz gibi süsleyelim. Şimdi ise keselim ve servis edelim. Hepinize afiyet olsun. Bu tarifi gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.